Bakın İller İdaresi Kanunu'na göre basın açıklaması yapılmayacak yerlerden burası.
Hayır ya, ne münasebet? Ne münasebet ya?
Sizinki ne münasebet ya?
Hayır, kapatamazsınız ya.
Sizinki ne münasebet ya?
Yani niye uymuyorsunuz?
Arkadaşlar biz bayramımızı kutlamak
Niye uymuyorsunuz?
Sesinizi
için
Niye uymuyorsunuz?
yükseltmeyin. Sesinizi yükseltmeyin.
Vali Bey'e buradan duyuralım.
Ya bozmak
Sesinizi yükseltmeyin.
Biz Vali Bey'den izin falan
falan değil.
Beyefendi.
almayacağız.
Yani
Sesinizi yükseltmeyin.
Almayacağız bayramımızı kutlamak için.
20 tane sivil toplum
Kusura bakmayın.
Bakın.
kuruluşu bu plana uyuyor.
Hayır arkadaşlar.
Her şeyin bildirimi prosedürü var.
Hayır.
Her yıl değil.
Lütfen kafanıza göre yapamazsınız.
Bayram programımızı emniyet sabote ediyor şu anda.
Her yıl biliyorsunuz nasıl yapıldığını.
Hayır, hiç öyle bir şey yok.
Şu anda bayram programımızı sabote ediyor.
Konuyu sabote ediyorsunuz.
Ya Yeliz Hanım.
Farklı yere çekiyorsunuz. Farklı yere çekiyorsunuz.
Sabote ediyor.
Sabote falan kesinlikle.
Şu anda
Şu an sizin yaptığınız tamamen konuyu çarpıtmak.
arkadaşlar biz 19 Mayıs'ı kutlamak için izin almayacağız.
Konuyu çarpıtıyorsunuz.
İzine tabi
Almayacağız.
İzin demiyoruz size zaten.
değil bu.
Almayacağız.
Evet.
İzinle
Kimseden
O
alakalı
izin almayacağız.
zaman size izin alın diyen yok zaten. Belirli prosedürler var.
5 dakikada niye müsaade etmiyorsunuz? Bakın beyefendi.
Bunu kapatırız ne demek ya?
Arkadaşlar gidin,
5 dakikada niye müsaade etmiyorsunuz?
Sesinizi yükseltmeyin beyefendi.
gidin Vali Bey'e söyleyin.
Tamam, bir saniye.
Beyefendi sesinizi yükseltmeyin.
Almıyorlarmış deyin.
İzinle alakalı değil bu.
Sesinizi yükseltmeyin.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bu izinle alakalı değil.
Tamam.
Her sene
Tamam.
İzin değil.
yapılan, siz de
Programı bitirelim.
Hayır.
biliyorsunuz her sene yapılan.
Saygıyla selamlıyorum.
Tamam. Yok, sıkıntı yok.
Dün
Herhangi birinden izin almayacağız.
Kutlamadım. İzin değil bu.
Güvenlik şubenin bilgisi var.
Güvenlik şubeyle de alakası yok.
2009 yılında yitirdiğimiz başkanımız
Ve neyle alakası var?
Yeliz Hanım. Yeliz Hanım tamam.
Türkan Saylan'ı da
Bakın burada bir program
Neyle alakası var?
huzurunuzda saygı ve sevgiyle anıyorum.
yapıldı. Yaklaşık 15-20 tane sivil toplum örgütü buraya çelenk koymak için bir plan dahilinde 23 Nisan'da
Ulu Önder Atatürk'ümüzün sevgili başkanımız Türkan Saylan'ı
Biz valiliğin programın kapsamında değiliz.
her Cumhuriyet Bayramı'nda bu
Neden
Evet.
niye değilsiniz?
anlamıyorsunuz bunu? Değiliz. Biz valiliğin resmi programının kapsamında değiliz.
Biz resmi program yapmıyoruz. Evet.
Bakın burası tören alanı, burası tören alanı
Biz burada Bursa'nın evet biz de tören yapıyoruz. Eğer bir suç
Atatürk'ün manevi
ve
varsa
huzuru.
valiliğin tören alanı.
Buraya istediğimiz zaman geleceğiz.
lütfen tutanak tutunuz. Biz törenimize devam edeceğiz. Lütfen.
Ya biz bitiyor zaten. Bakın niye provoke ediyorsunuz?
Evet.
Bitmesinde bir sıkıntı yok bakın.
Tutanak tutunuz.
Provoke eden sizsiniz.
Tamamen hayır, hayır.
Bitmesinde bir sıkıntı yok.
Hayır. Törenimizi
Her
Beyefendi tören
bastınız.
şeyin belirli prosedürü
Bitirelim.
yapılmasında bir
var.
Törenimizi bastınız.
sıkıntı yok.
Evet. Biz kural tanımayız diyorsunuz.
Bakın bizim
Törenimizi bastınız.
Böyle bir şey yok.
söylediğimizi anlayabiliyor musunuz?
Törenimizi bastınız.
Her zaman yapılan bu.
Hiç öyle bir şey yapmadık.
Her zaman
Siz
Törenimizi bastınız.
yapılan bu.
şu an konuyu çarpıtıyorsunuz.
Hayır.
Kameraları oynuyorsunuz.
Arkadaşlar da bunu biliyorlar.
Törenimizi bastınız.
Kameraları oynuyorsunuz.
Hayır.
Öyle bir şey yapmadık.
İstemiyoruz.
23 Nisan'da
Törenimizi bastınız. Arkadaşlar, emniyet törenimizi basmıştır.
23 Nisan'da çıkartıldı. Sizin de müracaatınız vardır.
Yok, yok.
Siz şu an şov yapıyorsunuz.
Hayır, şu an
Siz müdahale ediyorsunuz.
Bakın. Bir kişiyle konuşun. Bakın benimle bir kişi konuşsun.
Müdahale ediyorsunuz.
tam olarak şov yapıyorsunuz.
Bakın müzakere herkesle yapamam.
Başkanım bir dakika. Başkanım bir dakika.
Biriniz durun burada.
Biz 23 Nisan'da da
Hayır, müzakere yapmayacağız.
Müzakere yapacağız.
Yapmayacağız biz.
Müzakere yapacağız.
Biz müzakere yapmayacağız.
Kafanıza göre yapamazsınız. Her şeyin prosedürü var.
23, bakın biz 23
Arkadaşlar.
Her şeyin bir prosedürü var.
Nisan'da da aynı şekilde
Size akşam resmi kutlamaların bir itibarıyla başladığı, bakın bu
Resmi Hayır. Kanunsuz emire karşı biz resmi bir kutlama yapmıyoruz.
biz öyle bir bildirim
ne? Bu resmi bir bayram.
Kafanıza göre yapamazsınız.
Sadece sizin
Prosedürü var her şeyin.
Bize öyle bir bildirim olmadı.
bayramınız değil bu.
Sizin yapmanız lazım bildirimi, bizim değil.
Bakın bu bayram sadece sizin
Biz 23 Nisan'da da aynı şekilde
Başkanım bir müsaade.
bayramınız değil. Bir saniye.
Bildirimi sizin yapmanız lazım, bizim değil.
Kimse engellemiyor beyefendi.
Arkadaşlar.
Bakın burada bir engelleme söz
Hayır.
Hayır, hayır.
konusu değil.
23 Nisan'da
Tamam.
Bu her 19 Mayıs'ta her 20
Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın 104. yıl dönümü coşku içinde 1919 yılındaki bağımsızlık ve özgürlük iradesiyle kutlamak istiyoruz.
O günün temel sorunu parçalanmış ve yer yer işgal edilmiş bir vatanın bütünlüğü ve ulusun tam bağımsızlığı idi. Aradan geçen 104 yıl dünyanın temel sorunlarını değiştirmedi. Emperyalizm bugün de silahlı güçleriyle olduğu gibi sermayesi, kültürü ve diğer araçları ile dünyayı kendisine bağımlı tutmaya çalışıyor. Ulusları birleştiren ulusal bilinç
19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın 104. yılında burada Atatürkçü kurumlarla birlikte her yıl olduğu, her ulusal bayramda olduğu gibi bir kutlama programı, bir anma programı düzenlemeye çalıştık. Ancak yıllardır bu programa herhangi bir reaksiyon vermeyen valilik her ne hikmetse 14 Mayıs seçimlerinden sonra emniyet güçleriyle sesimizi kısmaya yönelik bir talimat vermiştir ve emniyet güçleri de valiliğin bundan rahatsız olduğunu beyan ederek töreni engellemeye çalışmışlardır. Bu törenimize karşı açık bir sabotajdır. Bunu böyle görüyoruz ve biz bugün buraya Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak başlattığı tam bağımsızlık yürüyüşünde mücadele ettiği hem küresel emperyalizmle, dış güçlerle hem de onların yerli işbirlikçileriyle mücadele etme kararlılığımızı ifade etmek üzere toplandık. Sanıyoruz ki bu kararlılığımız onları rahatsız etti. Ancak rahatsız olmaya devam etsinler. Türkiye'de Atatürkçüler, Cumhuriyetçiler, tam bağımsız Türkiye'den yana olanlar bu mücadeleyi hiçbir koşulda bırakmayacak.
Şehitlerimizin 104. yılında yine atamızın manevi huzurunda çelenk sunma töreninde Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Atatürkçü Düşünce Derneği Bursa Şubesi, 29 Ekim Kadınları Derneği ve Birleşik Kamu İş İl Başkanlığı olarak bir araya geldik. Fakat her milli bayramda, ulusal bayramda yaptığımız gibi çelenk sunma töreni esnasında bu kez polis bastı ve ses cihazımızı kapatarak programı sonlandırmamızı istedi. Fakat biz Mustafa Kemal'in yoldaşları olarak aynı kararlılıkla, onun yolunda, aynı azimle bayramımızı, törenimizi sonlandırdık. Bugünkü müdahaleleri açıkçası boşa düştü ama tekrar şunu sormak istiyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda aynı prosedürü izlediğimiz halde engellemeyen polis bugün neden bize müdahale etti? Atamızın huzurunda çelenk sunma törenimiz onları neden rahatsız etti?